Agalar SA Sleeping Dogs'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arasında geçiş yapmak için arda arda M tuşuna basın. Tamam. Ve ne dedi lan, okumadım, yanlışlıkla kapattım. Neyse. Ricky yazdı galiba. Şu arabayı alabilir miyim dostum? Arabanın perti çıktı ama olsun. Ay, her zaman soldan biliyoruz ya. Alışmışım. Tamam, önemli ziyaretçi. Buradan giriyor mu? Ha, tamam. Ya abicim, raporlara bakmayacağım. Bakmak için şey yapma. Belki Jack'i de aramamı istemedi. Ben Jack'i aradım yani. Salaklık edip de. Raporlar için bana o şeyi aç diyordu. Jack'i benim yüzümden tutuklandı. Lanet olsun. Burası benim kaçtığım yer değil mi lan? Yok, değil.
Well, well, well. Look who decided to join us.
Yeah, it's good to see you.
Come on in.
<laughs> You sure you don't want to fuck her a little before you start? It's no problem at all. I'll just have a swing by your hotel on the way to the studio.
<laughs> Yo, nah, man, I'm good. We could do a photo shoot or whatever, and look, I'm sure it'd be fun and all, but that's not why I'm here, dude.
Ah, you don't know what you're missing. This baby will fuck you in a way your wife never could.
Sonny, this is Wei. Wei, the infamous Sonny Wo.
<laughs> That's me, infamous and notorious. Glad you could come by. Ricky's told me all about you. This is King.
What's good?
He's producing Vivian Liu's next big hit.
Yeah, it's gonna be hot, man.
Wei here's the real deal. A bona fide triad killer from the streets. Cleavers, guns, castrations, whatever you want.
Okay. <laughs>
Wei, why don't you take King out on the town and show him around?
Yeah, anytime.
It's like one big playground, man. Nothing's off limits. You want to pick up some girls, get nasty, done. And with Wei, no one will bother you. Nobody fucks with Sun On Yee.
Yeah, well, I mean, actually, that sounds all right. If you don't mind showing me around.
Yeah, sure.
Ya şimdi bunu mu gezdireceğiz ya?
I wish I could go with you players, but business calls.
All right, cool, man. Yo, it was real nice to meet you, Sonny. Let's hit the streets.
Let's do it.
Ricky, listen to this. I've been thinking, we need to get her a movie role of some sort.
Ona bir çeşit film rolü vermeliyiz derken beni kastetmemiştim.
Okay, we'll start at the K-Bar. The VIP room should give us what we need.
Oo, Rolls Royce mu Bentley mi?
It's your town, man.
Bilmiyorum ki, ikisi de birbirine benziyor gibi ön tarafı.
So you producing for Sonny?
Yeah, Just this one time. Man, that guy's a piece of work.
Ananı satayım senin.
He's a fucking clown, you ask me.
<laughs> I'm glad you said it first.
But he does good business, makes everyone a lot of money. <laughs> But as far as his personality goes,
Huh? <laughs> Good to know we're on the same page.
Kaçır önümden la. Ben görmüyor musun?
Fact is, I got some other business to discuss.
Belalıyım oğlum.
But I don't think my partner's back in the States be in bed with that guy.
Lan oğlum. Şşş.
what kind of business?
I got friends, guys I grew up with. They got a real good import and retail thing going.
Belalıyım diyorum, belalı.
Yeah, but they could use a good Hong Kong act. Access to that good Asian crowd, you feel me?
İstediğim yönden gider, istediğim yönden gelirim lan.
See, the reason I took the producing gig was I heard Vivian and her label had connections.
Well, they are. To me.
Huh. Well then, I guess this is gonna be like one of them old school business meetings.
Bunu nereye getiriyoruz ben anlamadım. Pavyona mı getiriyoruz bunu?
Where you show me around town and you try to figure out if we're a good fit.
Şşş. Önümden kaçın lan. Arabanın önüne gitmiş.
Here you are, man. K-Bar.
Ahbap K-bar. Arabayı biraz vurduk ama.
Good evening, gentlemen.
You like the VIP karaoke room?
İyi akşamlar beyler.
It's right this way.
Ay, ananı satayım. Yine şarkı mı söyleyeceğiz ya? Bak harbiden söverim ama.
Now don't tell me you and me are gonna sing to each other. I mean, I'm here for the local flavor, but not that local.
Let me find us the right kind of audience.
King ile partide takılacak kızlar bul. Ha. Dostum ne haber?
Hey there. What's your name?
Katushka.
I'm Wei.
Katuşka.
So listen, I saw you looking at my friend and I figured you realized he's a famous American celebrity. And I just wanted to ask if you mind keeping it a secret.
<laughs> Ooh, how can I say no?
Well, if you're not doing anything, maybe I can buy you silence with a drink.
Sen de Japon değilsin bu arada. Türk şeye benziyorsun.
Want to join us?
Amerika'ya benziyorsun.
That's very nice of you.
Davranışın çok hoştu.
So you're from Russia?
Yes. <laughs> How'd you guess?
Bak Rusmuş.
Ah, call it a hunch.
Oh, you. <laughs>
Katruşka'dan belli değil mi zaten Rus oldu? Katruşka. Al adam bu senin.
Here, have a seat. I'm gonna find a few more people to join us.
E ananın içi. Bir tane yetmiyor mu ya? Bir tane yetmiyor mu ya? Abi bu Japon. Belli. Saç kesiminden de belli.
Hello, ladies.
Hey, Mr. VIP! Want to buy us girls a drink?
<laughs> I don't know. My friend and I are gonna enjoy your company?
Try us on and see what you get.
All right. Why don't you join my friend and me? I'll be in in a second.
Tamam abicim yetmiyor mu lan? Ananı satayım. 3 kişi oldular. 4. kişiyi çağırıyorum şu anda. Bu da Amerikalı'ya benziyor.
You okay, miss?
So why don't you fuck off?
I'm Sun On Yee, motherfucker. Now get out of here before I break every bone in your body.
Oh, man, no. Sorry. I didn't know who you were.
Adam ol.
Guy seemed like he was getting a little pushy.
We get that a lot.
You work here?
Yes.
So, you allowed to join the customers for a drink?
Oh, that sounds nice.
Gel amına koyayım, gel
By the way, I'm Wei.
I don't think I've seen you here before.
gel.
I'm Ilyana.
Yeah, I usually don't come to places like this.
İlyana mı? Bu da mı Rus?
I'm here for my friend.
İlyana dedi.
Well, if you ever want to hang out at places not like this, let me know.
Tam Rus bu da, bu da Rus. Tam konuşmasından da belli.
I'd like that. Can I call you?
Thanks. Give me a call sometime.
Arada bir arada. King'in yanına otur. Anasını satayım. İnşallah sıkıntılı bir sahne olmaz.
Damn, Wei. <laughs> Who knew Hong Kong was full of such beautiful women?
<laughs> Friendly too.
Amanın VIP odası da bok gibiymiş ya.
How do you not know Hong Kong have beautiful girls? You just had to come to the right place.
Well, I expect you girls to make sure King never makes that mistake again.
<laughs> You can count on us, baby. We love American men.
Baskına mı uğrayacağız ki lan acaba?
Don't we, Tina?
All right, Wei. <laughs> Why don't you show us what you got?
Come on, Wei.
Ya ananı satayım, şarkı mı söyleyeceğim ya?
Well, I'll show you mine if you show me yours.
İstemiyorum la. Ananın nikahı ama ya. İstemiyorum ben ya. Bu kolaydı, bunu söyleyeceğim ben tekrar. Tamam. Şunlar gelmiyordu bunda yani. Yani şu ikisi. Sadece bunlar geliyordu. Orta.
Oh, wow, he looks so cool.
Allah Allah. Love one. Oğlum biz mafyayız. Düştüğümüz duruma bak ya. Ananı satayım.
You really have charisma.
Love one. I got the one, love one. I got the love, love, love one.
The hits just keep coming. Keep it going.
Bu sadece love one diyor ama. <laughs> O yüzden kolay bu şarkı.
98 mi? Ne diyorsun adamım ya? 96 idi zaten önceki.
Good.
Çok güzeldi, etkileyici.
<laughs> Oh, yeah. Hey, wait.
Telefon açmak için.
Hey, come get a picture of this, will you?
Tamam çekerim, sıkıntı yok.
Wei here has been promising me a taste of Hong <laughs>
Bekle dur şöyle alayım da uzaktan biraz daha. Selfie alabiliyoruz mu?
You know, in the States, I'd have to take you to a little room in the back.
Şöyle.
Let me show you how we do it.
Siz poz vermiyorsunuz. Sizi çekmiyorum o zaman. Şöyle. İki tane Rus zaten ikisi de.
Oh, yeah. Bring it, baby. Come on, let's bounce. And you know what? <laughs> You give good tourists, Wei. <laughs>
Senin aracına dönün.
It's my town, least I could do.
Yo, Wei, don't think I'll forget that, man. Come on, my people will like you, huh? You got the right feel. Too many motherfuckers think all you gotta do is jump bad and wear the right colors. Nah, business is a business.
İş iştir.
You feel me? You gotta be able to I can see you fitting right in the States even.
Biliyorum ya, ben de kıyafeti değiştireceğim bir ara da ne zaman değiştirsem bilmiyorum ya.
Yeah. If you ever want to change the scenery.
Lan arabaya vurmuş.
I'll keep that in mind.
Aa bak, arabanın etrafında birileri var. Dayak yiyecek benden kesin.
There you are. I've been waiting for you.
Hadi bakayım.
Stand back.
Stand back.
O biraz güçlüymüş.
Icing on the fucking cake.
Bizim adam ne yapıyor? Korkuyor. Tamam. Sıkıntı yok.
Bring it, asshole.
Hadi düşür şu bıçağı da alayım yerden. Düştü mü bıçak? Ver. Gel.
That's some nasty ass shit you got going on. Remind me not to fuck with you.
Sıkıntı yok adamım. Bunlarla her gün uğraşıyoruz ya. Adamı deli eder bunlar ya. Hanımefendi bir durur musunuz? Bir durur musunuz? Hanımefendi bir durur musunuz? Döneyim de.
I'm going back in a week or so, all right? I'll tell my boys
Bir dönemedik ama araba o kadar büyük ki bir dönemedik yani.
they'll want to start slow, but I'm guessing they can move as much product as you can ship. This could be huge, man. These boys got some big ideas, too. I'm talking all the legit shit their money goes into gotta go somewhere.
18K. Ananı satayım.
You feel me? The feds back home are really cracking down.
Abicim buradan dön demiyor muydu?
Brothers might be looking for a little offshore stash. Yeah. And the man who set that up and kept it safe, yeah, he'd have a whole river of green to tap into. You feel me?
I could swing that for you. I still got contacts stateside who could set up the other side of things.
Mm-hmm. Hell yeah.
Oh yeah.
Yo, you ever work in movies, Wei?
Nah, too much bullshit. I mean, look at Sonny Wo.
Nah, man. Come on, that's what's good about it. <laughs> Everybody's a fucking moron.
Bizim şey yapmamız lazım ya.
You come in with muscle and money, and you two can call the shots.
Kıyafet dizmemiz lazım bir kendimize.
You got a point.
Geldik.
All right, here you go.
Thanks, man. I really appreciate it. Really. It's real cool to meet you. We see you around.
Yeah, for sure. Hopefully first night of many.
Well, then. Looks like this is the beginning of a beautiful friendship.
All right, man. Take care.
Alright man. Take care. Kendine iyi bak. Tamam, hallettik bunu da. 25 bin dolar İlya'nın telefon numarası, müzik sektörünün çete uzantıları, yeni karaoke şarkısı eklendi. Tamam. Polis görevi yok zaten. Buraya gideceğiz. Varmış lan aslında galiba. Bakayım. Üçüncü seri kartı Tengeren. Ha, Tengeren diyor. Yok, aramayacağım. Hızlı kızlar. Ne alaka lan? Gitmeyeceğim bak. Öyle bir şeyse. Harbiden öyle bir şeyse gitmeyeceğim bak. Hızlı kızlar diyor. Speed Girl. Çeviride bu değil mi? Hay senin ben. 164 bin dolarımız oldu lan. Hong Kong parası. Araya bir şeyler yapmak lazım aslında. Araba maraba altımıza çekmek lazım bir tane. A sınıfı böyle. Bizim şeyden, Lamborghini'den ayrı bir şey. Ananı satayım. Bu arabanın da anasını ağlattık ha.
<laughs> I don't mind you fucking her. It's one of the perks. But she has to understand the consequences if she disappoints me. Are we clear?
Of course, Sonny.
You're not getting attached, are you? A man of your caliber?
You don't need to worry about that.
I hope not.
Kimden bahsediyorlar ki acaba?
Wei, come in. Have a drink. You ever fuck some famous pussy, Wei?
Not yet. Maybe one day.
<laughs> It's a trip, man, let me tell you.
Abi öyle bir şey olmasın bak.
Drive by one of those billboards the size of a building, and you tell yourself, I'm going to her place, bend her over the table, and then you do it.
Kapatırım bak ha.
There's no other feeling like it.
Yeah, okay. Speaking of stars, I need to go pick up Vivian.
Let Wei do it. You and I have more business to discuss. How about it, Wei? Think you can handle a smoking hot starlet for the day?
Sure. You know, as long as Ricky doesn't think I'm moving in on his territory.
Nah, of course not. Here, take my car.
<laughs> You take good care of my little starlet.
Ya bir yine mi birisini bir günlüğüne alacağız anlamadım ki.
Go ahead and fuck her if you want. Just don't damage The goods.
<laughs> Bunun yüzü niye düştü ama? <laughs> Bunun yüzü niye düştü lan? Oo, Ferrari. Ferrari değil mi bu? Yok lan, Ferrari değilmiş. Bir an Ferrari'nin böyle yumurta kası bir aracı var ya, ona benzettim. Elektrikliymiş lan bu da. Ondan da sonra VIP yere gidip de şey yapmayacağız değil mi yani? Şarkı söylemeyeceğiz. Ebesinin nikahı ama artık söylemek istemiyorum. Orada gördüm. Pembeli. Ne oldu lan orada?
Who are you?
I'm Wei. Ricky sent me. Didn't he tell you?
No, I was expecting Ricky.
Everything okay?
Everything is not okay. Is it wrong of me to want to see my boyfriend? Why do I have to put up with this?
No, Vivi, it's not wrong. And you put up with it because Ricky loves you. But since your boyfriend isn't driving, I get to sit in front.
But what?
<laughs> Why are the bad ones always so good looking? I'm Sandra. What's your name again?
It's Wei. Ricky talks about him a lot.
Oh, all nice things, I'm sure. And you're here to basically do whatever we want?
Something like that. What do you have in mind?
Do you have steady hands at high speeds?
<laughs> Yeah, absolutely. I mean, I provide references if you like.
Ne yapacağım? Bak. Bana gezdirin deyin ya.
Are you trying to talk him into one of those street races you always go on about?
Sokak yarışlarından birini mi? Oğlum sen ne sandın lan beni?
So what's the deal, Wei? You a gangster like Ricky?
He's not a gangster, don't say that.
Let's say I'm as much of a gangster as Ricky.
Oh, that's too bad. Recently I've wanted to date a gangster.
Ben de gangsterim. Ben de gangsterim.
Well, maybe I'll see if I can find one for you.
Gangster.
That would be nice.
O gangster değil diyor. İlla şoför olarak gelince gangster olmuyoruz mu yani?
What's Ricky doing anyways? Why is he too busy?
I don't know.
Bu şehrin yani
Something with Sonny.
Sonny?
%20'si bizde yani.
That guy's a creep and a perv.
Adam olun.
Sorry, Vivi.
It's okay.
Why? What'd he do?
Nothing, but he tried. I was at a party on Wallace Chung's yacht.
Sani oyun ay Ricky o yüzden üzgün baktı.
16. I got so high.
Tamam lan Ricky, yapmayız bir şey ama.
That's him, that's him. Pull up. Hi, Alex. How are you?
Huh. This is your new boyfriend?
Not yet. Why? Are you jealous?
Of this guy?
Hey, so Sandra says you like to race. How about it? Now, if you win, I'll let you take the girls home.
Wei?
I'm not sure how much that's worth. Okay, we race for the girls and 100,000.
Oğlum biz şimdi elektrikli araba mı?
Sure, I'll take your money too.
You racing with the girls in your car? The extra weight will slow you down, idiot.
Think of it as your head start, Alex, because you're gonna need it.
<laughs> Sen ne sandın beni?
Think of it as your head start.
Oo, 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 Lambo'ya biniyor.
I show him.
Biz de bununla mı yarışacağız amanım cidden? Elektrikli araçla.
Yeah, this is gonna be great.
Tamam.
All right, all right, all right. Vivi and I won't talk.
Hadi bakayım. Hadi bakayım aslan parçası. Oo, sağdaki çok iyi kalkış yaptı. Sağdaki çok iyi kalkış yaptı ama biz geçtik. Burada hafif bir durma olacak. Tamam. Sıkıntı yok.
You know how to drive.
Araba sürmeyi biliyorum tabii. Ne sandın ya? Prrr. Neyse. Geçen sinirlenmiştik zaten. Arkadan yıka yıka geliyorlar ya. Kızlar için yani ne anne bekliyorsun ya. Kaza yaptılar. Vallahi arkada kaza yaptılar. Çok %40.
Oh my god, my heart's beating so fast.
Is that the police?
Ananı satayım polis.
I don't want to get arrested. That could be really bad.
İç seviyesi bir sıkıntı yok, kurtuluruz. Kurtulduk say hatta sen onu. Bak. Arkadakiler uğraşsın ya. Biz niye uğraşıyoruz? Ha, bir tane daha geldi. Ananı satayım. Çıkarıp silah vuracağım ama.
You are out of control. I like it.
Oğlum aradaki farkı açtık ha bu salaklara, bu enayilere. Git şöyle köyüne. Oha, aradaki farkı çok bayağı açtık yani. Hop, tamamdır. Alalım 100.000'e.
Oh my god, my heart is beating so fast.
Great. <laughs>
Steady hands. Gotta give you that.
Thanks.
Oh, get a room, you two.
Oh, shit! The police!
Bin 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 bin.
Cops, perfect.
Kızlar ne olacak? Ha, buradayım. Ananı satayım. Her seferinde unutuyorum şunun biniş yeri burada olduğunu. 100.000 dolarımız ne olacak?
The police!
The police?
Are they after us? Oh no.
Aha, çarpıştı birbirlerine.
Don't worry, it'll be fine.
Oy, sıkıyorlar.
It'll be fine, don't worry.
Ananı satayım, ne oldu? Ne oldu lan?
Cops, perfect.
Ben şuradan bineceğim. Kaçıl kaçıl.
The police!
The police? Are they after us? Oh no.
Don't worry, it'll be fine. Right, Wei?
Yeah, it'll be fine, don't worry.
Endişelenmeyin, iyi olacağız. Aa, şuradan girseydim keşke. Kestirmeymiş bak orası. Arkadaki niye ağlıyor bu gerizekalı? Ananı satayım. Tam kurtulduk say.
Oh, you lost him, thank God.
Nice work, Wei.
Sandra'nın villasına gidin.
You're driving us home, right?
Yakınmış lan.
Of course. Well, unless Sandra has some other exciting plan.
Oh, that's it, just over there.
<laughs> Bagaj yamuk açıldı. <laughs> Anasını satayım.
That was fun, Wei.
Thank you.
<laughs> Thanks.
Anytime.
Vivi, give Wei my number and tell him he can take me out on a second date.
<laughs> Sandra says you can take her on a second date if you want.
Yeah, I got that. Thanks.
Şimdi bunda da Vivi'nin
Taking us out today?
It was my pleasure.
numarasını aldık. Artı bir de 100 bin dolar kazanmışızdır umarım. Herkes 100 bin dolar kattıysa oradan 800 bin dolar çıktı. 4 ya da 600 bin dolar çıkıyor. Yok, direkt 100 bin dolar verdi. Kennedy şehrindeki daire. Oo tamam, bir dairemiz daha oldu. Somwi 5 Başmakale Sandra'nın telefon numarası. Aramayacağım için sıkıntı yok. Ben Amanda'yı bekliyorum. Amanda aman. Bir o aramadı. Herkes geldi. Oo, yeni dairemiz de güzelmiş ha. Şık şık şık. Kıyafet çekmemiz lazım ya. Neyse. Agalar, bir bölümün daha sonuna gelelim. Bir sonraki bölümde devam edeceğiz. O zamana kadar abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize iyi oyunlar, iyi eğlenceler. Bir sonraki oyunda görüşürüz. Bir sonraki bölümde pardon.